Fenerbahçe Joey Veerman'ı, P S V'de Sebastian Szymanski'yi istiyor. İki kulüp de oyuncularla görüşmeler yaptı, süreç ilerliyor. Sarı lacivertliler, yirmi yedi yaşındaki Hollandalı milli futbolcuyu almak için yirmi milyon euroluk bir teklif paketi hazırladı. Hollandalılar ise en fazla yirmi beş milyon euroya kadar düştü. Pazarlıklar sürüyor. Hollanda gazetesi Eindhovens Dagblad, Joey Veerman'ın Fenerbahçe'ye gitmesi durumunda P S V'nin yerini doldurmak için Sebastian Szymanski'yi düşündüğünü yazdı. Habere göre Hollanda kulübü, daha önce de istediği sarı lacivertli oyuncuyu bu sefer mutlaka kadrosuna katmak ve Veerman'ın boşluğunu onunla doldurmak istediğini iddia etti. Fenerbahçe'nin Joey Veerman'ı, P S V'nin de Sebastian Szymanski'yi istediği ortamda sürecin takas görüşmelerine evrildiği belirtiliyor. Fenerbahçe'nin oyuncusu için istediği rakam henüz netlik kazanmadı ancak makul bir fark ödenerek bu transfer operasyonunun gerçekleşmesi için profesyoneller çalışıyor.